Bloodborne bosslarını en kötüden en iyiye doğru diziyorum. Bu listeye Chalice Dungeon bosslarını dahil etmedim çünkü oynamadım. Zaten oynasam da onları ayrıca değerlendirmek isterdim. Dikkat! Bu sıralama boss dövüşünün verdiği keyif bölü, verdiği eziyet endeksi artı boss'un havalılık puanı hesaplanarak yapılmış bilimsel bir çalışmadır. Asla götümden uydurduğum bir liste değildir. Bu tecrübeler ve endeksler oynanıştan oynanışa ve kişiden kişiye değişeceğinden dolayı lütfen yorumlarda listeyi Ezel'in kör annesi Meliha mı yaptı amına koyayım falan yazmayın. Ya da yazın ya, goy goy olsun. Kendi düşüncelerinizi yorumlarda belirtin, tartışalım. Dikkat bitti. yirmi iki. Rome. The Walk... The... Hem kötü hem de sinir bozucu olmasıyla kötü bossların zirvesi niteliğinde bu boss. Yatalak bir bok böceğini tokatlayıp etrafında çıkan zibil tane örümcekle uğraştığımız Rom her açıdan bir inşaat ameleliği hissiyatı veriyor. En temiz yöntem olarak önce örümcekleri öldürüp sonra yardıma muhtaç bu yaratığı tokatlamaya başlıyoruz. İkinci fazına geçtiğinde artık kafamıza kamyon gibi vuran meteorlar fırlatıyor. Yerde çıkarmaya devam ettiği örümcekleri öldürmeye çalışırken de bir gözümüz sürekli bu top kapalıda olmak zorundaki attığı meteorlarla bizi teklemesin. Sonunda tüm örümcekleri ırgat gibi temizleyip Rom'la baş başa kaldığımızda da yerlerde yuvarlanıp bize yüksek büyü hasarı veriyor. Rom'u kestiğimizde hissettiğimiz şey bir savaştan çıkmışlık değil de mesai bitmiş eve dönüyormuşuz hissiyatı uyandırıyor. Yorgun ve sıkılmış şekilde. Madem kötü boss yapacaksınız, acık kolay yapın bari de bu kadar yormayın insanı. yirmi bir. Witch of Hemwick. Dark Souls Pinwheel özentisi bızdık boss. İlk birkaç saniye what the fuck etkisi yaratıyor eyvallah ama sonrasında bizi maymun gibi oradan oraya koşturuyor. Vasıfsız yaverleriyle bizi zor duruma sokmaya çalışıyor fakat yaverleri o kadar yavaş ve gereksiz ki bir süre sonra olduklarını bile unutuyorsunuz. Oldukça kolay ve angarya bir boss. Bu tarz bossları ısrarla yapıyorlar ve biz ısrarla beğenmiyoruz, yine de vazgeçilmiyor gerçekten. yirmi. Micolash, Host of the Nightmare. Sen çok havalı bir arkadaşa benziyordun abim. Niye böyle oldu ya? Fight boyu amcık gibi kaçıp ite köpeğe dövdürdün bizi. Bir tane hentai skill atmakla adam olunmuyor canım kardeşim. Köşeye sıkışınca it gibi öldün. Bizi peşinden koşturduğunla kaldın. Evet, farklı olduğunu kabul ediyorum ama çok dandiksin be abi. O kadar havalı konuştuğun kadar bir bok değilmişsin yani. Üzdün. on dokuz. Amıkdala. Sadece kafasından hasar alan ve onun dışında herhangi bir numarası olmayan Amıkdala sanki çok yetkili bir abiymiş gibi karşımıza dikeliyor ve arada vuralım diye boynunu eğip gönlümüze eğiliyor. Dark Souls birdeki Moonlight Butterfly hesabı bir boss kendisi. Neyse ki canı pek fazla değil ve kafadan küsküyü yiyince bayılıveriyor. Bak işte kötü boss yapacaksan böyle yapacaksın. Hemen oldu bitti. Helal olsun Amıkdala. Şu anda bu boss'a sempatim arttı. Daha aşağıdaydı, biraz daha yukarı çektim. on dokuzuncu sıraya öyle geldi. on sekiz. Living Failures. Maria'nın kapısındaki bu şirin babalar olabildiğine yavaş ve saftirik olsalar da kalabalıkta boruları ötüyor. Öldürdün mü hemen geri doğan bu başarısız arkadaşlar yakalanmanın imkansız gibi göründüğü büyüleriyle insanlık hali ya. Bir mallık yaptığınız zaman canınıza okuyor. Ama asıl sıkıntı hepsinin el ele verip attığı meteorlar. Tanesi yaklaşık yarı canınızı alıyor ve ikincisini yemeniz ölmeniz anlamına geliyor. İşin kötü tarafı bu meteorları görememeniz. Yukarıdan geldikleri için genelde koştuğunuz yöne odaklı oluyorsunuz ve el yordamıyla dodge'lamaya çalışıyorsunuz. Eğlenceli olmayan ve birden sizi Öldürebilen bir boss fight. Haliyle pek beğenmedim. on yedi. Celestial Emissary. Asıl Şirinler Köyü'ne soykırıma geldiğimiz boss fight bu. Bu mavi yaratıklar sizi şirinlerken aradaki şirineyi bulup hasar vermemiz gerekiyor. Fight'ın bir kısmında boss Gargamel'e dönüşüyor ve tepinme saldırısı yaparak bizi yıldırmaya çalışıyor. Kolay bir boss ama eğlenceli mi? Maalesef değil. Şöyle geri bakınca bu sikko boss tasarımlarından bu oyunda ne kadar çok var ya. Yok mu şöyle delikanlı gibi bizi yerde yuvarlayıp duracak? on altı. Lawrence, The First Vicar. Orospu çocuğu geliyor. Belki kızacaksınız ama ben bu boss'tan nefret ediyorum. Oyunda en çok zaman harcadığım bosslardan biriydi. Tasarım olarak çok afilli gözükse de bildiğimiz Cleric Beast'in yanar dönerli hali. Kamera bu boss'ta inanılmaz bozuk. Hatta bence kullanılmaz durumda. İlk fazda arkasına geçip götten saplama stratejisine başvurmamız gerekiyor. Çok zor olmasa da hayvani bir hasarı var ve hitboxları bayağı bozuk. Bazen iframe'ler yetmiyor, saldırının alevine falan can veriyorsunuz ya da sersemliyorsunuz. Hayvanın götü başı çarpıyor, bir mini stun yiyorsunuz ve tüm pozisyonlanmanız ve planlarınız bozuluyor. Hay senin dizini dirseğini. İkinci fazı biraz daha oynaması kolay. Çünkü Feriha gibi bayılıveriyor, yerlere yatıyor. Ama hasarı ciddi derecede artıyor ve sizi daha da parmak üstünde oynamaya yetiyor. Buraya kadar hadi neyse. Üçüncü fazında ağzından ve götünden lav çıkarıyor. Bu yavşağa vurmak için pozisyon almak o kadar zor ki illaki bir yeriniz lava değiyor ve çok uzun süre sersemliyorsunuz. Birden üstünüze atılıp sizi tekleyebiliyor ya da her yeri lav yapıp arenayı olabildiğince daraltabiliyor. Vaat ettiğin eğlencenin yanında verdiğin eziyet çok fazla Lawrence kardeş. Kusura bakma, kötüsün. on beş. The One Reborn. Hadi bakalım, şimdi de Demon Souls'a geri döndük. Arenanın etrafında dolaşıp ablaları temizleme ameleliğini hallettikten sonra boss'la savaşa giriyoruz. Götü başı belli olmayan bu yaratığın tepinme saldırısıyla neresine vuracağımızı bilememe sendromu eşliğinde dövmeye başlıyoruz. Sanki hayvanı gıdıklıyormuşuz da ay yapma yapma diyormuş gibi hissettiren bir boss fight. Oyunun çok önemli gibi gösterdiği bir boss fakat çok silik bir dövüş kendisi. Orta segmentin altlarındasın maalesef. on dört. Shadow of Yharnam. Seride fikrimce gang bossların arasındaki en iyisi olabilir. Ama şöyle bir sorun var ki Gang Boss sevmiyorum. Erkekseniz tek tek çıkın gibi bir mottom var bu oyunda. Yapacak bir şey yok. Ama sağ olsun hiç eziyet verici değillerdi. Tek de geçtim. Hatta paf küf parryleyip eğlendiğimi bile söyleyebilirim. Ama tabi boss'u tek de geçince tam olarak deneyimini yaşayamayabiliyorsunuz. Belki daha iyi sıraları hak ediyordur. Belki daha kötü sıraları hak ediyordur. Ama bana göre tam yeri burasıydı. on üç. Cleric Beast. Tutorial boss olarak bence güzel bir boss. Biraz kastıktan sonra oynayınca ya da cheeseleyince çok kolay olabiliyor tabii ki. Ama benim kestiğim ikinci boss'tu ve mücadele hissini iyi verdiğini, aynı zamanda adil hissettirdiğini düşünüyorum. Tam bir tutorial boss'unun olması gerektiği ayarda dengeli bir boss. Ha diyeceksiniz ki ulan Lawrence'a on altı yattın, Cleric Beast'i on üçe koymuşsun. Kardeşim, Cleric Beast adamdır. Lawrence Cleric Beast'in kimliğini çalan dengesiz bir orospu çocuğudur. Ulan Lawrence, başka boss'un alt başlığında da kendine sövdürdün ya. on iki. Vicar Amelia.
Uy. Bu boss'a karşı benim tarif edemediğim bir sempatim var. Aslında kendisi çok kolay öldü ve muhtemelen bu yeri hak etmiyor ama diğerlerinin altına koymak da içime sinmiyor. Niye böyle oldu anlamadım. Bunu böyle dövmek hoşuma gitti sanırım. Tasarım olarak da beğendiğim bu boss'tu. Bir şekilde kendini on ikinci sırada buldu. Ortalama bir boss işte. Ne iyi ne kötü. on bir. Ebrietas, Daughter of the Cosmos. Bu da çok uzun süre uğraştığım bir boss'tu. Genel olarak yaptığımız tek şey götünün arasına geçip orkestra yönetmek ve attığı büyüden tek yememek de olsa mücadele hissi sanırım daha iyiydi. Bu gevur yaratığı kesince bayağı rahatladığımı hatırlıyorum. Beğenmediğim yanları çok fazla canının olması ve tek atan bir büyüsünün olması. Onun dışında siz don gibi götünün arasına kaçıp hasar çıkartırken sizden kurtulmaya çalışan bir yaratık. Aralarda üst üste çıkardığı saldırılardan sıyrılmaya çalışmak keyifli. Onun dışında yine orta halli bosslarımızdan bir tanesi kendisi. on. Dark Beast Paarl. Ben Paarl'ı kör bela kestim, geçti gitti. Hatta listeyi yaparken bu kimdi lan deyip bakmak zorunda kaldım. İlk başta gözüme çok korkutucu gelmişti ama sonra tek tek kestim, unutuldu gitti. Ama boss'a saygım oyundan sonra arttı. Çünkü fark ettim ki ayaklarına vurmak poison'u düşürüyormuş. Ben bunu oynarken fark etmemiştim. Sonradan öğrendim ve bana Resident Evil oynuyormuşum gibi bir hava verdi. Bence çok güzel bir özellik. Ve bu bir boss'un hakkından gelmek için çok daha fazla yol ve olasılık oluşturduğu için takdir ettim. dokuz. Blood-Starved Beast. Sanırım oyunun üçüncü boss'uydu. Karakter olarak bu da çok silik bir tip. Kendini unutturdu ama kayıtları tekrar izleyince çok reaktif ve eğlenceli bir boss olduğunu fark ettim. Aynı zamanda güzel parry aralıkları da var. Sizi hibrit dövüş stratejisine itiyor. Zehir atarak arada sizi antidot kullanmaya zorluyor. Çok yönlü, zengin ve eğlenceli bir boss bence. Biraz underrated kaldığını düşünüyorum. sekiz. Father Gascoigne. Gascoigne oyunun daha başında oldukça keyifli bir düello sunarak oyuncuyu oyuna çeken bir boss bence. Açık şekilde Soulsborne oyunlarının en iyi boss savaşları düello şeklinde olan hızlı ve iki tarafında kırılgan olduğu boss savaşları. Gascoigne bu tarife oldukça uyuyor. Hem silahıyla sizi taciz ediyor hem de üstünüze bastırıp üst üste hasar çıkarıyor. Siz daha oyunun dinamiklerine alışmamışken sizi zorlayıp gözünüzü korkutabiliyor. Havalı gözüken bir dayı kendisi. Arada düz saldırı ve dodge yapıp arada parry çıkarmak çok tatlı bir dövüş temposu yaratıyor. Seni sevdim Peder Bey. Ayrıca tatlı bir hikayesi de var. Değerlendirmeye lore katmıyorum ama o da ekstra Gascoigne'i sevdiren bir etken tabii ki. yedi. Ludwig the Accursed. Yine topluluk tarafından çok sevilen ama benim biraz hoşnutsuzluk duyduğum bir eleman. İkinci fazı oyunun en iyi mücadelelerinden birini sunuyor. Buna lafım yok. Ama birinci fazında çok ucuz bir zorluğu var. Sorun şu ki boss'a kilitlendiğiniz zaman karakterinizin odaklandığı noktayı öyle bir yere koymuşlar ki elemanı uzun olmayan bir silahla denk getirmek çok acı verici. Hani ünlü bir hareket vardır ya, bızdık bir karakterin kafasını tutarsın, o da sana saldırmaya çalışırken sana yumruk sallar da bir türlü sana yetiştiremez. Aynı öyle hissettiriyor. Bunlarla boğuşurken çok fazla hasar veren ve çok geniş bir hitbox'ı olan bir charge atağı var. Ki bunu gelirken anlamak da bayağı zor. Birden sizi yere seriveriyor ve çok adaletsiz hissettiriyor. Ama ikinci fazında şemali değiştiği için bu sorunlar ortadan kalkıyor ve daha zorlayıcı bir karşılaşmaya evrilse de daha eğlenceli ve epik bir savaş haline geliyor. Aslında birinci fazındaki bu sıkıntılar olmasa rahatlıkla ilk üçte yerini bulurdu benim için ama maalesef Ben biraz kızgınım bu arkadaşa. Sen yedide iyisin kardeşim. Orada dur. Martyr Logarius. Çatının üstündeki tahtında bekleyen kral adam. Buranın sahibi benim der gibi duruyor. Oldukça havalı bir tasarım var. Sizin hareketlerinizi kısıtlayan biraz sinir bozucu büyüler atıyor ama arenadaki kolonlar da bu büyülerden sakınmak için iyi tasarlanmış bence. Arenasını en çok beğendiğim bosslardan biri oldu. Bir de Roma arenası güzel diyorlar. Dümdüz deniz amına koyayım. Neresi güzel? Boss arenası dediğin böyle damda olur. Sonra elindeki tırpanı bir çekiyor. Yer misin yemez misin? Olay güzel bir düelloya dönüyor. Çoğu saldırısı parrylenebiliyor. Sanırım bossların parrylenmesi bana apayrı bir zevk veriyor. Oyuna zenginlik katıyor ve tabii ki sizi tatminkar hissettiriyor. beş. Mergo's Wet Nurse. Adil, hatta kolay diyebileceğim bir boss savaşı. Ama ablanın aklımızla oynaması, kendinin tehlikeli bir karakter izlenimi vermesiyle benim hoşuma giden bir fight oldu. Çok fazla hasar çıkarabildiği de oluyor ama genelde saldırılarını dodge'lamak oldukça kolay. Eli kolu nicelik olarak fazla olup nitelik olarak da çarpılmış görünümünde. Tövbe estağfurullah, kimisi öne bakıyor, kimisi arkaya bakıyor. Bazen ters döndürüp düz sokuyor. Farklı ve eğlenceli bir hissiyat verdi bana. dört. Moon Presence. Ana oyunun True Ending boss'u olan Moon Presence, kredinin çoğunu bu evrende taşaklı bir yaratık olmasından alıyor. Kabul. Dövüş içinde çok zor bir boss olmasa da yaratıcı ve zorlayıcı hamleleriyle korku salıyor. Önce canınızı diye emiyor. Sonra pot kullanmanızı engelliyor. Sıfır canla hı diye koşturuyorsunuz arenada. İşte burada aslında sizi rahat bırakmayıp üstünüze gelse şu anda Moon Presence hakkında çok daha iyi konuşurduk bence ama biraz relax bir boss. Bence bir endgame boss'unun da o kadar zor olmaması lazım zaten. Hiçbir Souls oyununda son boss en zor boss olmadı. İnsan son boss'la savaşırken o Nirvana'ya ulaşmak istiyor açıkçası. Son boss'ta saatlerce takılıp debelenmek istemiyor. Bence bu boss ana oyun için çok tatlı bir kapanış olmuş. Ben de ikinci seferde kestim ama çok kolay bir boss olduğunu da düşünmüyorum. Bence tam olması gerektiği ayardaydı. üç. Orphan of Kos. Kos'un piçi. Kos olduğunu varsaydım bir yaratığın içinden doğup geliyor. Ama nasıl çirkin? Nasıl çirkin? Allah kahretsin seni Orhan. Bu kadar çirkin bir yaratık tasarlayabiliyorsan ve bizi iğrendirebiliyorsan tasarım ekibi üstüne düşeni yapmış demek oluyor. Bir saattir tam da tarif ettiğim gibi insan formunda bir düello tarzında ve aşırı agresif şekilde üstümüze gelen bir boss. Evet, çok zor ve çok eziyet veriyor ama verdiği heyecan ve mücadeleyle bunu kolayca kompanse edebiliyor. Ama ikinci fazında işlerin biraz boku çıkmış. Tüm arenada zıp zıp geziyor. İnanılmaz gözünüzü korkutuyor ve aşırı fazla hasar veriyor. Seni kolaydan zora bosslar videomda çok daha detaylı alacağım Orhan piçi. Ama iyisin, hakkın var. iki. Gehrman the First Hunter. Dedem sonunda koltuğundan kalkıp bize küsküyü gösteriyor. Dedem hızlı, dedem tehditkar. Beylik tabancasını çekti mi böbreğimizi deliyor. Dedem icabında peri dağıtıyor, peri de yiyor. Kimseden çekincesi yok. Eski toprak. Adam ilk avcı amına koyuyor. Daha ne ki? Dövüşü çok keyifli. Hem zor hem adil. Her cebinde ayrı silah var emminin. Bir orak çıkarıyor, bir bıçak çekiyor. Diğer elinde altı patları. Vurdu mu inletiyor.
Bulduğumu gümletiyor. Sonlara yaklaştıkça her an sizi gafile avlayabilecekmiş hissine kapılıyorsunuz. Zaten avlıyor da. Adamsın German. Gurbetçi dedem. bir. Lady Maria of the Astral Clock Tower. Şu asalete bak. Şu havaya bak. Ablam çok kralsın ablam. Maria Hanım kurşun atar kurşun yer. Parry atarsın korkusundan stagger atmaya yaklaşamaz. Ebrietas gibi ardını dövdürmez. Döner siki verir adamı. Delikanlı gibi hasarını yer. Fazını değiştirir, bir de seni öyle döver. Zaten yapımcılar da aynı fikirde olacak ki D L C'nin kapağına da bu hanımefendiyi koymuşlar. Kadın her faz değiştirdiğinde tansiyon daha da artar. Gittikçe agresifleşir. Senden de reaktif olmanı bekler. Daha mekana ilk geldiğimizde bile herkesin Lady Maria'yı sormasından bu ablanın çok yetkili bir abla olduğunu hissederiz. Kim lan bu Maria diye meraklanırız. Kılıcını nereye koyduysa damage oradadır. Kos gibi önüne vurup hasarı arkasına vurmaz. Bazıları gibi her boka immün olmaya ve kapkalın H P barına ihtiyacı yoktur. En adil şartlarda gerekli mücadeleyi ortaya koyar. Oo Maria Maria diye şarkısı bile vardır. Kısacası Maria bu oyunun en iyi boss'udur. Sen bizi eğlendirdin. Allah da seni eğlendirsin Maria.